Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size balık ekşili tarifi vereceğim. Malzemelerimiz, ben alabalık kullandım. bir buçuk alabalık, dört adet orta boy patates, bir orta boy soğan, yarım kapya biber ve yeşil biber, orta boy domates, bir de iki diş sarımsak kullandım arkadaşlar. İlk önce tepsimizin altına soğanlarımızı diziyoruz. Sonra balıkları diziyoruz arkadaşlar. Arkasından patateslerimizi ekliyoruz. Ben patates fazla kullandım. Daha az da kullanabilirsiniz. Üzerine karışımımızı ekliyoruz. Üzerine iki dilim limon kullandım. Dilim, e, dilimlemiş olduğum limonları ikiye bölerek tekrardan kullandım ben. Sonra üstüne maydanoz ekliyoruz. Benim taze maydanozum yoktu. Dondurucudan kullanmak zorunda kaldım. Bir miktar tereyağı ekliyoruz arkadaşlar. iki yemek kaşığı da sıvı yağ ekliyoruz arkadaşlar. Tuzunu ekliyoruz. Kırmızı pul biber kullandım arkadaşlar üzeri için tekrardan. Siz istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz, tatlı veya acı olarak. Evet, gördüğünüz gibi hazır. E, kaynamış su ekliyoruz arkadaşlar. iki buçuk su bardağına yakın su kullandım. Yine tepsinizin ve kullandığınız malzemeye göre suyumuzu azaltıp çoğaltabiliriz.
Evet, hazır ekşilimiz arkadaşlar. Ben ilk önce ocağın üstünde biraz pişirdikten sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında suyunu çekip üstü kızarıp pişene kadar beklettim arkadaşlar. yirmi dakikaya falan, yirmi dakika sürdü yani pişmesi. Evet, gördüğünüz gibi pişmiş şu anda. Gerçekten çok lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.